İnsan değil ya. Abi kimse yok yani.
Evet. Başladın mı?
Evet.
Merhaba değerli teknoloji severler.
Evet abi.
<laughs> Ne diyeceğim unuttum. <laughs>
Priz yapacaksın sen.
He, priz yapacaktık. Evet. Çoklu priz yapacağız arkadaşlar bugün.
Evet. Konumuz priz yapmak.
Konumuz priz yapmak.
Ucuz maliyette pratik bilgi.
Evet. otuz T L, yüz T L
Kablo bedava. Dışarıda bulduk.
bedava. Dışarıda yerde bulduk. Ortalama yedi metre. Bu arada arkadaşlar. Satın almaya çalışsanız yedi yüz sekiz yüz liradan aşağı değil, bin liradan aşağı fiyat vermezler size. Biz bunu yüz otuz liraya işçilik hariç halledeceğiz.
Metre
İşçilik zaten bizim olduğu için onu para olarak saymıyoruz.
Ve arkadaşlar kablo bulamadan yapacaklar.
Kabloyu elektrikçiden diyecek ki abi bana kablo lazım.
Evet.
Ucuz yollu alacaklar.
Ya da okul şantiyelerine gitsin kesinlikle.
Yok öyle özgür yok. Öyle şeyler yok oğlum ya. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl yapılır ucuz işçilikle hepsini tek tek göstereceğim. Şimdi Özgür kamerayı şeye bağlayalım.
Doğru.
Evet arkadaşlar, değerli dostlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ustam, ustam kebap. Öncelikle prizi açalım.
Kaç tane vida var abi?
Hı. Dur diyeyim. Tornavida getirmeyeyim. Büyük oldu. Arkadaşlar şuradaki vidaların önce iki tanesini açıyoruz.
Evet. Telefonculuktan dikey geçiş elektrik.
Ee, şu kısımlar arkadaşlar, yaklaştır Özgürcüğüm videoyu. Şu kısımlara kabloları koyacağız arkadaşlar.
Üç delik mi var yoksa?
Üç delik var. Farz, nötr, farz diyorum yani. Namazın, namaz farzdan oldu. Yani şey, faz, nötr, topraklama adı altında.
Allah kabul etsin.
Üç tane kablomuz var. Kahverengi fazdır, iletken kablomuz. Mavi nötrdür, sarı da topraklamadır.
Sarı toprağa giriyor.
Evet. Şimdi bu üçünü, ben bunu daha önceden yapmıştım sana göstermek için Özgür.
Evet.
Hatırlıyorsun zaten.
Evet. Yeni aldığımız.
Şunları biraz daha kısaltalım. Kısaymış çünkü.
Hı. Şimdi bunları şuraya
Takılanlar yorumda sorsa cevaplayabilirsin değil mi abi?
tabi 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 ne merak ediyorlarsa elektrikle ilgili yıllarımız geçti yani. Kolay değil. Bedel ödedik.
Doğru.
Herkes cezaevine giriyor, bedel ödüyor. Biz elektrikte bedel ödüyoruz.
Hayat işte, hayat şartları.
Aynen öyle kardeşim. Bu bayağı gidiyor.
Bir de
Şu takarken dikkat etmemiz gereken şu kablo.
üstünde yazıyor mu peki?
Yok, kabloların şu an ne tarafa girdiği belli, şey önemli değil.
Hı.
Burada. Bu burada önemli. Bunu da göstereceğim birazdan.
Tamam.
Bağlantı yaparken arkadaşlar şu kablonun dış plastiğinin vidanın üstüne gelmemesine dikkat edin. Şöyle kendini tutsun. Şöyle. Bu şekilde çevirin arkadaşlar. Zaten kendisi tutacak. Hı hı. Bak tuttu. Diğerlerini de aynı şekilde bağlayalım.
Kafamıza göre tak katabiliyoruz onu.
Şu priz için ama.
Hı.
Başlık için dikkat etmemiz gereken bir konu var.
Değil.
Onu da hemen göstereceğim size.
Ama sen topraklamayı alta attın.
Ya bu şey önemli değil. Çünkü üç tane giriş var ya.
Hı.
Şu iki prizin ve şunların bağlantılardır bu kablolar.
Anladım.
Şimdi önemli olan burası değil. Bu bir priz başlığında.
Aldık.
Evet. Tellerine dalmaması için arkadaşlar şöyle çevirin ucundan. Kolay kolay dalma yapmaz. Evet arkadaşlar şunu taktık. Hı. Tamam. Şunu tekrar takalım. Birazcık açılmış.
Hı.
İyice çevirelim. Farklı priz mi lan? Bu çıkmadı. Çıktı.
Bir daha mı sıkıştırmak sen?
Bir daha sıkıştı biraz. Hmm, yoktur. Keşke dur iki dakika dursun. Şimdi bir diğeri çıktı. Evet arkadaşlar.
Kapağımızı da takalım. Şöyle takalım. Evet. Bunu yaptık arkadaşlar.
Kolay kısmı bitti. Geldik zor kısmına.
Evet. Evet arkadaşlar, geldik kuru fasulyenin faydalarına. Çay bana mı getirdin?
Evet abi.
Yok.
Işınlandık ama birden geldi o çay. Fark etmediler.
Tezgah mı? <laughs> Evet arkadaşlar, prizimizin üstünde bir tane gördüğünüz üzere bir vida var. Şimdi prize dikkat etmemiz gereken olay nedir arkadaşlar? Öncelikle onu söyleyeyim. Prizi çıkartırken önce şu kapağını prizlerin içinden geçiriyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Sonracığıma şu iki vidayı açıyoruz arkadaşlar.
Ben buradan nötr mü şey mi?
Heh, aynen burada gerekiyor. Şimdi arkadaşlar
Evet.
şunu da açayım. Şunları biraz açayım.
Koyucu patlaması yaşamayız değil mi abi?
İnşallah.
İnşallah.
Teveccühümüz o yönde. Şunları da.
Her şey düşür.
Bir videoda yani yapılabilecek bütün hataları da deniyoruz yani.
Evet, ne olur ne olmaz diye arkadaşlar.
Evet.
Biz düşük, siz düşmeyin.
Düşme Ahmet'in düşme.
Şimdi arkadaşlar bu yeter mi? Yeter. Bu yine çıktı, neyse takarsın. Arkadaşlar
O tellerin kaç inçte olduğunu ne, nereden anlıyorsun?
ya şöyle koyuyorsun. Mesela burada boş, gevşek. Bilmeyenler için söylüyorum tabii ki, yani biz biliyoruz bunu.
Hı.
Şöyle çekiyorsun, hop çıktı. Bu kadar.
Hı.
Çok basit. İkinci de. Şöyle çekiyorsun, hop bitti.
Hı.
Yani önceden penseler, penselerin ucuyla çekilirdi.
İşimiz de açarız.
Teknoloji gelişti. Şimdi bunlar çıktı. Önceden buradan yapılırdı Özgür.
Hı.
Evet.
Güzel.
Evet, evet. Evet. Özgür.
Evet abi.
Bu biraz çok oldu.
Kabloları mı yine çeviriyoruz?
Bu çok oldu. Bunu birazcık keselim. Hı. Şimdi arkadaşlar, faz ve nötr sağ ve sola gelecek.
Nasıl yani?
Yani sağ uçla sol uca faz ve nötr. Mesela şu ikisi.
Mavi, kahverengi.
Kahverengi ve mavi kablo gelecek. Sağa da gelebilir, sola da gelebilir. Faz önemli değil ama topraklama kesinlikle ortaya gelmesi gerekiyor.
Evet.
Aksi takdirde
Üçünü birden bir yere taksak.
tak gör.
<laughs>
Sen hastanede mi doğuyorsun? <laughs>
Yok. Nenem doğum yaptı merdiven altında.
Evet, evet tamam. Evet tamam. Arkadaşlar şimdi kahverengi buraya takıyoruz.
Bu kahverengi neydi bir daha?
Kahverengi elektriğin gelen kablo, elektrik genel olarak kahverenginden gelir hep.
Hmm.
Sarı ve yeşil kablo da genelde hep topraklamadır.
Hmm. Ama içindeki kablonun hepsinin içindeki metal aynı değil mi?
Mavi kablo da genel olarak ya aynen görevleri farklı. Mesela karışmasın diye renklendirme yapmışlar.
He, ama içindeki metaller aynı.
Aynen.
Yani biz yeşili mesela o sarı diye topraklandırmayı oraya deyip de öbür tarafa takma imkanımız da var.
Ya,
Kafamızda değiştirebiliriz onu.
ama işte şimdi herkes de sen gibi düşünmediği için bu genel kural yani. Özgür.
Anladım.
Sen yine kafana göre yapma.
Tamam.
Tamam mı?
Sarı topraklama.
Sarı her zaman ortaya gelecek. Sarı veya yeşil kablo. Tamam mı?
Çok içeride kaldı da.
Fazlasını mı keseceğim?
Hı hı. Şuradan biraz açalım. Şimdi daha rahat girer. Hı hı. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi çıkardığımız bu iki vidayı geri takalım.
O kablonun geriye gitmesini engelliyor herhalde.
Hı hı. Oynamasını engelliyor. Diğer vida nereye düştü?
Ha şurada önünde.
Bu. Bu değil.
Evet, bir tane de arkada var.
Bunlar değil. Bu küçük duruyor. Değilmiş. Bu değil Tunç.
Bir tane orada var şeyin orada. Şurada. O değil mi?
Evet, evet. Bismillah. Hı.
Mantığı kavrarsak pratikte kolay.
Elektrikte mantık önemli. Evet. Üçlü prizimiz hazır. Umut'cum şunu prize takar mısın?
Şimdi
Ben tabii abi.
patlarsa sen patla.
Patlamaz ya. Korkmayın arkadaşlar. Tak kardeşim.
Güm.
Yerinden kaldıralım. Gördün mü hocam? Biz adam, biz adamı böyle yerinden kaldırırız işte.
Abi ben elektrik işlerini pek sevmem. Ben elektrik işlerini pek sevmem abi. Kapı çıkarmayı biliyorsun.
Şimdi gel yaklaş Özgür. Bir de ölçelim.
Kaç olması gerekiyor?
iki yüz otuz, iki yüz yirmi.
Ya bu evde olmasa ne yapacaklar?
Hı?
Bu akım ölçer ev.
Ya bu bizim kendi şeyimiz mesela.
Evet.
Evde olmayan da dışarıda takar.
Patlasın.
Patlama olmaz.
He.
Paşam niye patlama olsun? Şöyle ikisini sokuyoruz.
Kaç olması gerekiyor?
iki yüz otuz üç oldu. Doğru.
Normalde ideali mi o?
Normal. Evet, iki yüz yirmi, iki yüz otuz.
İdeal sayılar aralığı ne kadar?
iki yüz yirmi, iki yüz kırk arası. Gel bir de yaklaş. Bak yine aynı voltaj verdi. iki yüz otuz üç.
Hı.
Bekle, bekle.
Diğerleri de mi aynı?
Bak yine aynı vurdu. Bak yine iki yüz otuz üç.
Hı.
Şimdi yerine takalım. Bak yine iki yüz otuz üç. Hepsi aynı, gördün mü?
Evet. Evet.
Demek ki oldu. Biz bu işi yaptık.
Doğru.
Bir de nasıl deneyeceğiz? Bir şarj aleti verir misin Umut'cum? Umut'cum. Getir kardeşim. Bir tane bir telefon getir. Note on Pro'yu getir.
Doğru.
Note on Pro'yu getir. <laughs> Getirme.
Hı.
Getir, yaklaş telefonu. Yaklaş, görsün arkadaşlar. Bismillah. Evet.
Aa, hızlı şarja bu altmış yedi volt mu olan?
Gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere, evet.
Bak. Hızlıydı.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, yedi metrelik prizi yüz otuz T L'ye mal ettik. İnşallah nasıl yapılır, nasıl edilir hepsini öğrendiniz arkadaşlar. Elinizde bu tür kablo varsa atmayın çöpe. Bu şekilde değerlendirin. Emin olun çok işe yarıyor. Şimdi mesela yedi metrelik priz almaya kalksanız minimum minimum bin liradır.
Yok, bir buçuk milyar iki milyardır.
Yazık değil mi? Bak gittik gittik yüz liraya bunu aldık.
Evet.
otuz liraya başlık aldık yani.
Biz otuza mal oldu.
Biz otuz liraya mal olduk.
Ama kablomuz olduğu için.
Ha?
Kablomuz olduğu için.
Ya kabloda metresi ne kadar olabilir ki en fazla?
O
Metresi elli lira olsun yani. Doğru mu?
doğrudur herhalde abi.
Yani maksimum elli lira olsun. Hadi elli lira bas canım. üç metre bir kablo bir ev için yeter yani. Ya da iki metre bir kablo yeter.
Doğru. yüz elli.
Yine iki yüz elliye mal oldu.
Hı.
Baktığın zaman. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İnşallah videomuzu beğendiniz. Beğendiniz mi? İnşallah videomuzu beğenirsiniz.
Beğenip abone.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.